Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle gördüğünüz bir kafa topu iki çekeceğiz. Bu part bir olacak arkadaşlar. Eğer buna bak elmasındaki büyük gördüğünüz gibi beş like gelirse videonun devamı gelecek. Şöyle ismimizi koyamıyoruz. Şu an misafir oyuncu da kendi oynadığını sonra oluşturabilirsin diyor. Ben ne diyor? Bakın işte böyle böyle seviyeler var. Ben daha önce de kafa topu oynadım için arkadaşlar. Kafa topu da kimse beni yenemez. Bu nokta com kafa topu dünya yıldızları bile beni yenemez. Ben kafa topu yıldızıyım, yıldızıyım. Gelmek isteyenler gelsin baba. Kafa topu demek ben demek. Şu an onuncu sıradayım bak. Altyapı yapı ligi değil lan. Ne altyapı, beni Şampiyonlar Ligi'ne koysan. Şampiyonlar Ligi'nde Real Madrid'le oynayan adam bile yırtarım lan ben. Ben şu an bir dünya yıldızı izliyorsunuz arkadaşlar. Bu bir şans. Böyle mal mal adamlar bana üç yüz tane atarım ben. Halatla oynuyorum. Vinicius Junior'um da vardı ama Vinicius Junior'ı oynamayacağım. Adama bak çöp. Şuna bak çöp. Çöp ya çöp. Gol krallığı bir mi? Bir ne abicim? Bu arada arkadaşlar bu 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 arada bu videoyu beğenmeyenler. Oğlum ben niye bu kadar kötü arkadaşlar? Yıllardır oynamadığım için ama bu arada bu oyunda emoji kullanmak benim için saçmalık ya. Bu emoji kullanmak bayağı bir saçmalık şimdi bak. Ben geleceğim vuracak. Sen kimi kandırıyorsun oğlum? Sen burada önünde dünya yıldızı var. Bu arada ismimizi koyam koyamıyoruz. İsmimizi eğer koyabilseydik ismimi ismimi Kelo koyacaktım. Şaka yaptım. Oyun dersen burada koyacaktım. I, I. Bu arada eğer korku videosu izliyorsanız arkadaşlar ee, şey yapın. Granny videosuna gidin. Bak Granny videosu. Granny videosuna dedim ki eğer dedim on like gelirse video devam edeceğim dedim. Korku videolarda. Ondan sonra bir Hello Neighbor çektim. Belki ona yükselir dedim. O yükseldi. Bak onun ikincisini çektim. Bende yalan yok. Ama Granny'e on like gelmedi arkadaşlar. Granny'e sadece beş like geldi. Girin Granny'e abicim. Granny'de ee, şey yapın. Like atın Granny'e işte. Bak gördün mü? Direkt direkt. Arkadaşlar bu arada her maç yaptıktan sonra durduracağım çünkü her maçtan sonra reklam arası giriyor. üç seviye nedir hacı ya? Oyna oyna oynamaya devam et. Dünya şampiyonu gelse beni yenemez arkadaşlar bu arada. Gelmek isteyenler bana ulaşsın. Instagram'dan ulaşmasın, Instagram'dan. Bak işte emoji kullanmayacaksın abicim. Emoji kullansan bile sen hiçbir şeysin benim için. Hiçbir şey.
Sakin sakin. Bir gol yedik diye böyle Ronaldo gibi hallederiz derken adamlar Ronaldo çıktı. Şu an tablet, tableti masaya koyduğum için böyle oynuyorum çünkü hışır hışır sesler geliyor arkadaşlar. Hı, bak geleceğim şey yapacak. Sen kimsin lan? Şu anda ezan okunuyor. He, şu an akşam. Eski Ramoslardanız biz. Eski eski. Bak. Mala bak. Mal onu da atamadı. Şimdi ben sana on tane saplamayacağım abi. Tek dokunuş tek gol ya. Şu an tablet masada olduğu için arkadaşlar, tablet masada olmasa ağlatacağım da. İşte. Tablet şu an masada. Sonra sonra ışır ışır sesler geliyor. Kimse izlemiyor videoları. Vallahi billahi kimse izlemiyor falan videolar, öyle bir şey oluyor. Bakalım kaçıncı sırada. yediden üçe gelmişiz. İyidir. Evet arkadaşlar, şu an bol bol hışır hışır sesler gelecek. Ama bu oyunu tam oynayamadığım için şu an elime aldım. Tableti elime aldım bak. Benim canımı sıkma. Şu an kim izliyorsa bunu güldü. Terbiyesiz anladı çünkü. Şimdi bak bu keltoşunu halledeceğiz. Ama emoji kullanırsam ben sana en az elli tane atarım abi. altmış saniyede elli tane atacağım şimdi ben sana. Sen şu an dünya yıldızıyla oynuyorsun. Haddini bilerek oynamanı tavsiye ederim canım benim. Okey misin? Ben şu an emoji atmak istemiyorum. Eğer emoji atarsam hışır hışır sesler gelecek ve videoyu gizli. üç bir, bir gol sana yeterlidir abicim. Bir golden sonra sana gol yok. Sana gol yok abicim. Her beş saniyede bir gol atsam. Hı, sana da bir tane atmış olduk. Evet evet şimdi. Gol. altı bir. Ben buna en az on beş tane atacağım abicim. Bak mal şimdi kendi kalesine atacak. Bak ne abi biliyor musun? Bak bunun yanına gideceğim. Topa vuracak. Ya salak sen onları, sen bu oyunu yeni yüklerken ve ben o hareketi buluyordum. Sen kimsin lan? Hı, sen kimsin? Kim kim? Mala bak. Salak la bu. Kafayı yemiş. Harbi harbi yemiş. Kafayı yemiş. Bak şimdi yeni taktik yap arkadaşlar. Bu taktiği e, ben de bu taktiği biliyorum ama yapmayacağım. Bunlar hareketi böyle tam yerinden adamlar falan yapıyorlar.
Bak. Oğlum eski oyuncu diyorum sana, sen bana geliyorsun havadan atmaya çalışıyorsun. Sen kimsin hacı, sen kimsin? Şu an üçüm bak. İkincisi birinciyi de yok edeceğim lan. Ahmet Ahmet cırt abicim cırt cırt. Şimdi bir iki videoyu durdurup geliyoruz. Evet arkadaşlar, ikinci stadyumumuzu aldık. Onu size gösteremedim çünkü reklam izliyorduk. Videoya bir like atarsanız. Daha ne boş konuştum ya. Oyuna başlayalım. Bu arada beş like gelirse dediğim gibi bu serinin devamı gelecek. Eğer otuz like olursa da aha bir tane çakma. Bak ben üç seviyem, o bir seviye ama oyuna işte ben yüz seviyeyim, o bir seviye abicim bak. İzle. Bak bot. Öyle, öyle bile atamadıysa bu adam bottur yani. Bu adam bottur. Ben bu adama en, en az on beş tane atacağım. Bundan önce on bir, on bir tane attık abicim. Bunlar bot olduğu için şu an klasik oynuyoruz. Bak. Tak kendi kalesine bak. Buradan geldi. Buradan normalde kendine sekecekti. Ben geldiğimde atacaktı. Bunların hepsi bir taktik. Ama bu taktikler dünya şampiyonluğuna sökmez hacı, anladın mı? Bak taktiği gördün mü? Taktiği ilk başını yaptım, sonunu yapamadım. Sana bir gol yeterlidir hacım. Herkese bir gol veriyoruz tabii ki de. Senin de hakkındır. Ama ikinci golü atarsan yirmi beş tane yemeği de hak edersin. Hak edersin. Hak edersin. Ben bunu otuz tane atamayacağım çünkü süreye oynuyor. Süreye oynuyor. Ben bunu on tane, on sekiz tane de kaç oluyor? Mal. Kendi kalene attım. Mal. Çakma Holland. Çakma Holland. Çakma Holland. Mal ya. on saniyede dört, dört tane gol atırsam like at. Tamam. Atamazsam da like at ama. Atamadık ama. Ama atamazsam da like at dedim. Hacı atacaksın o like'ı. O like'ı hak ediyorum ben. Bu videoyu çıkarmak için yarım saat uğraşıyorum ben. iki gün diyor, iki gün yirmi üç saniye sonra diyor altyapı ligi e, şeyini alırsın, kupanı alırsın diyor. O zamana kadar diyor biz sana diyor geçiririz diyor. yirmi beş tane gol diyor. Evet arkadaşlar, oğlum bu ne ya? Oo, ben tam video başladık ne yapıyordum ya. Bu çakma alantı da altı tane attıktan sonra videomuza devam ediyoruz. Şu an kanter içinde kaldım, yemin ediyorum. Bir videoyu çıkarmak için iki saat uğraşılır mı ya? İnsanlar benim bu videoyu iki dakikada çektiğimi sanıyor. Hiç emek harcamadığımı sanıyor ama ben de YouTube YouTuber'lara öyle sanıyordum ama öyle değilmiş. Yani öyle değilmiş. Nasılmış biliyor musun? Böyle videoyu durduruyorum ben, iki saat şey izliyorum ben. Oğlum yanlış atladım lan. iki saat ben reklam izliyorum. Adam geliyor videoma like atmıyor. Bu iş mi yani? Bu iş mi? Ayıcım bu iş mi yani? Arkadaşlar eğer korku videosu istiyorsanız gidin Granny'e like atın abicim. Granny'e like atacaksınız. Bitti gitti bu kadar.
Granny'e bol bol, bol bol like atın. Bu videoda like atın he. Korku videosu istiyorsanız. beş, şu an beş like'dayız herhalde. on like olursak korku videolar devam edecek. Mesela Hello Neighbor şey oldu. Ee, altı beş beş like oldu. Demiştim beş like gelirse devam gelecek demiştim. Sözümde durdum arkadaşlar. <sighs> Bu arada David Level öyle bir tane oyun da vardı. O da zorlu bir oyundu. Sakar Şaban'la iyi geçmiştik. Oğlum kafa topu oynuyorum. Öbür oyunlardan bahsediyorum. Şimdi kafa topu yapıcısı tabii bunu görmez de bunu görürse bana demeyecek mi? Sen niye benim oyunda başka insanların videosunu tanıtıyorsun diye. Tabii bu videoyu görmeyecek. Çünkü biz şeyiz yani, fakiriz ya. Bizi görmeyeceği için. Mantıklı. Lan oğlum videoyu kapat. Arkadaşlar yanlışlıkla bir reklam izlemiş olabilirsiniz. Bir şey olmaz. Bu arada sizin size çok kötü gelebilir. Çünkü boğazım ağrıyor. Soğuk suyu içtik içtik. Rövanşlarım rakibim rövanş izliyor, kabul et. Tabii ki canım ya, tabii ki tabii tabii ki. Relax relax. Bunu yendik ya daha yeni. altı altı üç mü? altı üç tane yendik ya. altı üç tane yendik ne? altı üç yendik ya bunu. O abisine vermiş. O zaman biz de başlayalım. Abişini yenelim abişini. Of. Sen dünya yıldızı sen oğlum. Dünya yıldızı gelse dünya, dünya yıldızı beni bak. Taktik yapıyor. Ben geleceğim atacak oğlum, ben yer miyim bunları sen? Bunu kime söylüyorsun? Dünya yıldızına söylüyorsun. Bu arada benimle maç yapmak isteyenler yoruma yazsın. Ağlatayım. Mal işte bak. Abisi de mal bunun. Kim istiyorsa abi dünya yıldızı benim. Dünya ikincisi mi istiyor? Söyle yaz altta abi ben sana yapmak istiyorum de. Abi ben seninle seni yırt, sana yırtılmak istiyorum de. Abi seni lütfen beni yırt de, böyle yaz yani. Hemen halledelim. Şey mi? Kafa topunun kralı benim abicim. Kafa topu ilk ne zaman çıktı biliyor musun? Bilmiyorum ama ben böyle küçüklüğümden beri oynuyorum abicim. Küçüklüğümden beri böyle. Bayağı bir serisi var şu an. Şu an bu deniz serisi mi ne bilmiyorum ama. Bayağı bir şey yaptı. Aa, yine altı üç oldu. Ya mal yine altı tane yemek için mi beni rövanşa çağırdın sen? Mal mısın? yedi mal herhalde de yedi etmedi. sekiz olsun. sekiz mi? Oy, çok iyi vuruyordum lan. Oğlum sen kim? Aa, süreyi unutmuşum lan ben. Kaçıncı sıradayız? Oğlum kaçıncı sırada olduğumuzu göstermiyormuş lan. Kapat. Dur dur. Evet arkadaşlar. Videomuzu devam ediyoruz. Şu an bir eve gideceğim. Eve, hatta eve gitmeyeceğim. Çünkü eve bir gideceğiz var ya, bizi yüz tane şey karşılayacak böyle. Bunu al, şunu al, şunu yüksel. Şimdi ben daha yeni başladım ya arkadaşlar. Antrenman falan onları geçtim. Baya kötü. Bu sefer bu Joker'i halledeceğiz. Şey göndereceğim buradan. Emoji göndereceğim. Normalde göndermem ama emoji göndereceğim.
Sen emojiyi hak ettin dostum. Oo. İşte böyle kaliteli oyuncular gelsin böyle. Bot bot oyuncular gelmesin. Anladın mı? Bot bot oyuncular geldi mi abicim? Hiç sevmiyorum yani. Mal gibi oyuncular geliyor bak. İşte böyle dişli rakipler gelecek ki ben böyle bundan bir iki tane gol yedip buna on beş tane gol atacağım yani bak. Bir de vuruyorsun. Abicim bunu yapmayacaksın işte. Bunu yaparsan Sıraç Özkan sinir oyun dersen burada. İsmim bu arada Sıraç, bilenler bilir. Sinirlenir ve sana on beş tane atar abicim. Sen haddini aştın. Gel lan gel lan, sen kavga istiyorsan yani en iyisinden var bizde. Anladın mı acı? O Joker'i giydin diye sen Joker, Joker olmuyorsun. Biz de Batman'iz. Anladın mı sen? O golü bile bak şu an elimi çektim tam o şeyi atarken. Oğlum çıksana lan. Çıksana lan. Ha gol ne oldu? Al al al. Hı? Hı? Böyle bana sinirlendirecek rakipler gelecek ki böyle ağzını burnunu kıracağım bunu. Gelsene oğlum. Hadi sene lan. Al lan. Çaktım emojiyi sana. Çaktım çaktım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu dişli rakip dediğiniz adamı bak. Yok ettim. Dur burada şeyler var. Bol şanslar dostum yok. Öğren de gel lan. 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 Dur bekle lan. Ağla lan. Ağla lan. Kır oğlum lan. Sus lan. Üzülüyor musun lan? Aa, sana bundan. Aa, sana bundan. Aa, sana bundan. Dostum. Ağlamayacaksın. Arkadaşlar bu maçı yaptıktan sonra bitireceğim. Videomuza like atıp abone olmayı unutmayınız. Salak geldi. Bak biz bütün maçları kazanmış, o bir tane maçı kaybetmiş. Herhalde bu da dişli bir rakiptir. Bak biz, direkt bizi donduracak. Dondurmadı. İşte dişli rakip dediğim bu olacak. İşte. Dişli rakip dediğim böyle olacak. Oğlum ben onları yer miyim lan? Anadolu çocuğu yer mi lan bunu sen? Sen kimsin lan? Sen bile böyle konuşabilirsin ama abilerimize böyle konuşamayacaksın he. Oğlum bu kadar dişli rakip beklemiyordum lan. Ama biz de dünya yıldızıyız dostum. O vurmaları sana gol olarak döndüreceğim. Anlıyor musun dostum? Anlıyor musun benim dostum? O golleri yemem ben dostum. Sakın bana gollerle gelme. İşte bana böyle hareketler yapma dostum. Sen zıplarken ben gol atarım dostum. Gel şimdi dövüşelim dostum. Hadi sene dostum. Bak işte bu. Bu babaların taktiği ama bu, bunu sadece babalar yapar. Anladın mı lan? Hı? Salak olmuşsun ama onun bir tırnağı olmamışsın dostum. Dostum, dostum. Maşa mıydı? Maşa, Maşa canım arkadaşım. Ben de koca ayıyım.
Lapa lapa kar yağıyor. Lapa lapa kar yağıyor. Salah'ın. Evet arkadaşlar. Bu güçlü dediğim Salah'a benim dişimin bir kovuğu olamayacak. Diş karıştırıyoruz ya, o ondan bile olamayacak adama iyi demişim ben. Tüh, yazıklar olsun bana. Şimdi arkadaşlar videoyu burada bitiriyoruz. Çünkü çünkü video çok uzun oldu ve videoyu hiç kimse izlemiyor bizim videolarımızı. Ee, şu an TikTok dilenci, yayıncı dilenciler işte. Bay bay arkadaşlar, sizi çok seviyorum. Cansınız, ciğersiniz, bağlısınız, küpsiniz. Bay bay.